Şimdi Boğaziçi'liler gözaltına alındı dün. Protesto ettikleri şey Nureddin Yıldız isimdeki bir isim. O da 6 yaşındaki çocukla evlenilebilir diyen biriydi biliyorsun. Ne diyorsun, ne düşünüyorsun bir genç olarak?
Yani valla <laughs> bence sözün bittiği yer ya biraz. Artık yani ne desek biraz boş gibi geliyor ve yani bu saçma sapan, yani ne diyeceğimi bilemedim. Dilim tutuldu zaten, böyle bir şey olabilir mi?
Yani 6 yaşındaki çocuk evlenilebilir.
6 yaşında çocuk yani. <laughs> Hadi ya senin biraz yapın öyle de yani 6 yaşındaki masum çocuktan sen ne istiyorsun? Yani zaten gençler artık bitirmeye yakınlaştılar yani. Hedeflerine ulaşıyorlar.
Siz üniversite mi, lise mi?
Ben üniversiteliyim.
Üniversite. Ne düşünüyorsunuz genel olarak ama gençlik bir yandan da böyle bir ayağa da kalktı, Saraçhane sürecinde gördük bunu en çok.
Ya tabii ki ayağa kalkması iyi bir şey. Yani çünkü bir yerden sesin duyulması gerekiyor. Ama yani bir yandan da bu sesleri de kısmaya çalışıyorlar her zaman yaptıkları gibi. Yani ama biz elimizden geldiğince sesimizi duyuracağız. Elimizden geleni yaptıktan sonra en azından hadi bunu da yapsaydık keşke diyeceğimiz bir şey kalmayana kadar biz mücadelemize devam edeceğiz.